İyi günler. Ben Doçent Doktor Cenk Evren. Bugün kom yani kronik otitis media ile ilgili konuşacağız. Kom ne demektir? Kom, orta kulak mukozasının yani mastoid hücreler, orta kulak ve östaki tüpü mukozası dahil üç aydan fazla süren infeksiyon ve inflamasyonu demektir. Biz bir kulak üç aydan fazla perfore kaldıysa ona kom yani kronik otitis media diyoruz. Süpüratif ya da non-süpüratif olabilir. Süpürasyon demek akıntı demektir. Yani akıntılı ya da non-süpüratif, akıntısız, kuru olabilir. Şikayet olarak hastalarda tabii ki öncelikle duyma azlığı, bazen uğuldama, bazı hastalarda baş dönmesi, işte bazen de işte dışarı doğru sürekli olan bir akıntı yapabilir. Kronik otitis media'nın tanısında otoskop ya da otoendoskopi ile kulaklarının muayenesi gerekir. Resimde gördüğünüz kronik otitler çeşitli perforasyonlara ait örnekler. Kom hastalarında klasik olarak iletim tipi bir işitme kaybı ortaya çıkar. Ama uzun süre devam eden komlarda, özellikle akıntılı komlarda, akıntının ototoksik etkisine bağlı ya da normal bir iletim tipi kom varken mesela presbiaküzi oluşup hastada sinirsel de bir komponent eklenince mix tip işitme kaybı da gözükebilir. Kom'da işitme kaybının derecesini ölçmek için biliyorsunuz puretone yani saf ses odyometrisi yapıyoruz. Konuşma ayırt etme skorları genellikle e, işitme kaybıyla doğru orantılıdır. E, işitme kaybında sinirsel komponent e, yoksa e, konuşmayı ayırt etme skorları yani speech diskriminasyon çok fazla etkilenmez. Kom hastasında yapılmayacak testler nelerdir? Timpanometri yapılamaz. Biliyorsunuz çünkü perforasyon var. Akustik refleks yapılamaz. Çünkü biliyorsunuz akustik reflekse ses verip stapesin kulak zarındaki yaptığı değişikliği inceliyorduk. Perfore olduğu için akustik refleks testi otomatik olarak yapamayız. Otoakustik emisyon yapabilir miyiz? Hayır. Orta kulak patolojilerinde otoakustik emisyon yapamayız. Bera yapılabilir. Tabi Bera'da bir işitme kaybı komponenti çıkacaktır. Ama Bera'daki çıkan işitme kaybı komponenti de hani iletim mi, sinirsel mi, mixed mi herhangi bir şekilde ayrım bize e, göstermeyecektir. Dilerseniz e, komla ilgili puretone odyometri örneklerine geçelim. Bu birinci resimde gördüğünüz gibi sol kulakta otuz sekiz, otuz sekize sekiz iletim gibi bir gap mevcut. E, aynı zamanda odyometrik Weber yapılmış. İletim tipi komponent olduğu için otomatik Weber'de tabii ki nereye? Sola doğru lateralize. Biliyorsunuz Weber'in lateralize olduğu taraf ya iletim tipi işitme kaybı olan taraftır ya da diğer kulakta sinister tarzda bir kayıp var demektir.
Hastanın sıfır üç diskriminasyona baktığımız zaman da yüzde doksan ikilerde bir sıfır üç diskriminasyon oranı mevcut. Bu ikinci resimde de sağ kulakta yüzde otuz üçe yedilik bir iltim tipi işitme kaybı olan kom hastasının puretone odyometrisi. Ee, gördüğünüz gibi Weber bu hastada da sağa lateralize. Bu üçüncü resimde bilateral kronik otit hastasının puretone odyometrisini görüyoruz. Her iki kulakta da yüzde kırk sekizlik bir hava yolu işitmesi ve yüzde yirmi civarında bir kemik yolu işitmesi mevcut. Ee, bu gördüğünüz gibi mix tip bir işitme kaybı. Mix tipte biliyorsunuz sensörel komponent de var. Sensörel komponent olduğu için e, dikkat ederseniz sıfır üç diskriminasyonlarda, yani konuşmayı ayırt etme skorlarında da düşüklük mevcuttur. Tedavi olarak kronik otitis media'nın herhangi bir ilaç tedavisi yoktur. Eğer kolesteatomlu kom dediğimiz tablo varsa bunu zaten mutlaka ameliyat olması gerekiyordur. Ee, kuru bir kulak varsa, yani uzun zamandır akmayan, en azından üç aydır akmayan bir kulak varsa biz kulak muhafızcılar olarak, olarak daima kapatma taraftarıyızdır. Yani niye? Orada kapalı bir kavite kalsın isteriz. Açık olmasını istemeyiz. Ee, bu konularda benim hastalara geldiği zaman görüş olarak şöyle bir önerim vardır. Hani düşünün bir kuru kulak, e, aylardır kuru, akmıyor, hafif bir perforasyonu var. Çok fazla yüksek bir işitme kaybı yok. Hasta dediğim şu. Üç seçeneğiniz var. Bir, hiçbir şey yapmamak. İki, işitme cihazı kullanmanız. Aklınızda olsun, diğer tarafta işitme normalse tek taraflı işitme kayıplarında işitme cihazlarından çok fazla fayda görmezler. Üçüncü olarak hastalara şunu söyleriz. Ameliyat. Ameliyat da eskiden e, daha çok retroauriküler ve postauriküler kulak arkasından keserek giriyorduk. Ama son yıllarda giderek artan sıklıkta endoskopi kullanıyoruz. Yani direkt kulak içinden endoskoplar yardımıyla, küçük kameralar yardımıyla ameliyatı yapıyoruz. Böyle olunca hastanın çıkış süresi de, iyileşme hızı da çok daha eskiye göre yüksek oluyor. Ee, operasyonda ne yapıyoruz? Hani hep operasyonda zara, ne bileyim, zara dikiş atıldığı falan düşünülüyor. Öyle bir şey yok. Zarın çevresini hafifçe biraz kanatıyoruz. Yani delik olan yerin daha doğrusu çevresini kanatıyoruz. Sonra alt tarafına, yani tam size göre bakarken şu kanadı mesela şurayı kanattık. Alt tarafına bir tane iskele koyuyoruz. İskeleden kastım ya bir temporal fasyadan iç doku grefti ya şuradan kıkırdak alıp o kanattığımız yerin altına doğru yerleştiriyoruz. Amacımız kulak zarı buradan iyileşerek orayı kendi kapatsın. Yani kulak zarı ameliyatının temeli budur. Öyle içeri bir dikiş mikiş atılamaz. Hatırlıyorsunuz sıfır virgül bir milimetre olan kalınlıkta olan bir yere dikiş atmak zaten kolay bir iş değildir.
Umarım sıkmamışımdır. Kronik otitle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, iyi günler, hoşça kalın. Kanalıma abone olun. Bunları söylemeyi bir türlü beceremiyorum. Hep unutuyorum. Bir işime yarayacak mı onu da bilmiyorum. İnşallah siz fayda görüyorsunuzdur. Hoşça kalın.